Herkese merhaba arkadaşlar. Sniper Fury'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Sniper Fury'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bölümde keskin nişancıyı bitirmiştik ve saldırı görevlerine devam ediyorduk. Yanımda Mete ve Doğan var ama onlar oynayacak mı bilmiyorum.
Oynayacağız.
Oynayacağım tabii.
2.
Üçü.
Bağırıyorlar. Herkes iki el oynasın, bitirelim videoyu.
Aman. Six part. Ne?
Evet arkadaşlar, başlattım. Düzgün koy. Vuramıyorum adamı.
Acaba adamı şeyinden vurduğu zaman şeyinden vurdu diye yazıyor mu?
He, şeyinden vuruluyor.
Nasıl kasıyor Arda öyle?
Bilmiyorum. Video çekerken oluyor.
Arkadaşlar Arda'nın kasılması böyle devam ederse galiba Sniper Fury'leri benden devam edeceğiz.
Yok yok, öyle bir dünya.
Yine sen oynayacaksın ama benimkinden devam edeceğiz. Özür nasıl kasıyor görmüyor musun?
Oğlum video çekerken oluyor bir tek bu. Neden acaba?
Sana söyleyin arkadaşlar.
Video belki kastırıyordur.
Evet, biz de ondan bahsediyoruz. Video çekmiyorken düzgün oynuyor. Ölün lan.
Bu full kara vuruyor ya. Karın şu an canı olsaydı ölmüştü.
<laughs> Ama bağlantıdan dolayı da kasıyor bazen. Arkadaşlar şu bağlantı düzelince devam ediyoruz. Döndük arkadaşlar.
Dönmedik. Ters döndük.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz bu arada. Ya neden böyle videoda kasıyor? Ben hiç çözemiyorum bu sniper oyununu. Saldırı görevim son benim. Ne?
Arkadaşlar bu arada şu ana kadar bütün kanalımızın en iyi videoları hep benim seçiliyordu. Bu sefer Arda'nın seçildi arkadaşlar.
Oh yeah, oh yeah.
Biter canım biter. Arda'nın ki seçildi. Ama tabii ki şimdiye kadar hepsi benim seçildi.
Oğlum biter canım biteri daha az önce attım.
Ama seninki seçildi.
Bölümlere göre bakmıyorlar. Kalitesine falan bakıyorlar.
Kalitesine mi bakıyorlar?
Hı hı.
Video kasabilir. Ama <laughs> en iyi video seçilirse sıkıntı büyük oğlum.
Benimki her zaman seçiliyor. Arda bence oyunun sesini biraz kıs. Video çünkü çok fazla çıkıyor.
Ay video çok fazla çıkıyor.
Öyle bir şey olmuyor abi. Öyle sanıyorsunuz. Hep videoda azıcık bir şey çıkıyor. <gasps> Hadi. Victory! Doğan'da sıra. Doğan şurada mikrofon.
Ben demiştim ama neyse.
Şöyle tut bak elini.
Ben demiştim ama neyse.
Şöyle.
Hadi tamam.
Biraz da ben seninkinden alayım. Victory!
We are the channel.
Risk.
Zaten hep risk alıyoruz. Ne oluyor ki?
Oha, Doğan bitirmiş lan oyunu. Yani ilk bölümünü. Neredeyse. Hikayeden 2 bölüm kalmış.
Video çekerken çekmezken her zaman oynuyorum ben. Oğlum ne kasıyor lan seninki böyle?
Videoda oluyor.
Şurada adam var, öldürecekler şimdi adamları.
Ben bu levele geçtim lan.
Normal oynarken bir şey olmuyor. Videoda böyle oluyor. Hiç anlayamıyorum. Normal oynarken seninki gibi.
Ya cana bak be. Senin canın rejenleniyor mu? Ne oluyor acaba?
Doğan saldırıyı bitirdim.
Sen hayırdır ya. Sen hayırdır. Bekliyorum ben, bir el daha var.
Oluşturamıyoruz yani. Satın alıyorum o zaman. Yoksa geçemiyoruz bölümü.
Hı hı.
Tamam. Aferin bize. Hikayeden de 2 bölüm sonra bitiriyoruz. Neydi? Evet, son 2 bölüm Mete ile devam ediyor.
Patlat onu.
Bitti.
Bunların hayvan gibi koruması var ya.
Doğan yanlış tutuyorsun ha elini gene. Hiç duyulmayacak.
Şu an şey mikrofonu kapatmıyorum şu an.
Ama gene ses gitmiyor. Senin mikrofon mu?
Mesela kalkanı
Bu hikayeyi de bitiriyorum.
10 saniye.
Doğan bitti. Evet, Doğan kaybedecek.
ya çıkmıyorlar ki bunlar, korkaksınız ha.
Evet arkadaşlar ben de hemen
Oha, bunlar ölmüyor mu? Bacaktan ölüyor ya.
tamam hadi başlayalım hemen.
Kanka zor zor.
Öl lan.
İlk yere geçtim.
Sen de öl lan.
Bunlar benim bölümüm. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun da? Vursana oğlum ya.
Geberin lan.
Ya bir tane daha vur.
Bunda kalkan mı var lan?
Düzelsene.
Ya şerefsizler ya.
Mete kaçıncı dakika?
8.
Bir yakında kaldı.
Bir de Mete oynasın biter.
Abi bunlar.
Direkt Şangay'a gitti.
Bize Şangay'a mı gideceğiz?
O kadar da gitmedi. Ama o kadar çok olmayacak belki de.
Bunu bitirdik mi?
Oğlum o bitmeyse gerek yok.
Tamam, oynayana kadar oynarım ben de. Ben kendi telefonumdan video çekmiyorum da şeye geldim. Şangay'a geldim.
<laughs> Ben geldim lan.
Sonra ben patlattım.
Yalan söylüyor. Çaktırma. Gelmiş gibi yap lan. Tamam, artistlik yapacağım diye vuramadı adam.
Zaten sırf artistlik yapacağım diye diyorum ya. Patla şurasından. Siz çok istiyorsunuz ha.
Oğlum ne kadar şeyler lan bunlar.
Param yok.
Zor böyle. Her çok pis kasıyor. O yüzden de zorlanıyor.
Yapayım mı lan? Evet arkadaşlar, son kez ben oynuyorum. Çıkmıyorlar lan.
Oğlum ben kendi telefonumdan geçtim de bundan geçemedim.
Aynen, bunlar çok kasıyor.
Ne yapalım, önemli.
Bak ben de geçtim orayı. Ben çok az oynamadım
Şimdi 3 kill aldım ya.
Çık hadi son iki.
Hadi görev başarısız.
Evet arkadaşlar, bu görevi geçemedik.
Video dışında geçeriz galiba.
Bunu ben geçip şey yaparım.
Aynen, öbür türlü geçilecek gibi değil.
3 kişi geçemedik görevi. Aynı Doğan gibiyim şu an. Bir tane saldırı görevi, iki tane de hikaye görevi kaldı. Ondan sonra Şangay'a geçeceğiz arkadaşlar. Videoyu burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Abone olmayı unutmayın.